Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar, At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. 28 Aralık Cumartesi akşam Diyarbakır altılı ganyan yorumları için karşınızdayım. Kendi düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Genelde 6 koşu olurdu. Bu sefer 7 koşudan bir program oluşturulmuş Diyarbakır akşam yarışlarına. Tahminlere geçmeden önce sizlerden beğeni ve desteklerle, yorumlarla katkılarınızı bekleriz. Destekler çok önemli bizler için. Gelelim Diyarbakır'da birinci koşuya. Bu yarış bir şart 19, 3 yaşlı Araplar 1200 kum, yani hiç yarış kazanamamış isimler bir arada. Burada favorimiz ve bankomuz 4 numaralı Atakis olacak. Bu safkan Burak Bektaş'la son başarılı ikinciliği sonrası ben de banko olarak çıkmakta 7'li plase oyunları için. Gelelim ikinci koşu. Handikap 16. Bu yarışta saat 21'de altılı ganyan başlayacak. Biliyorsunuz handikap 16 yarışları genelde ilk ayakta görürüz ve sürprize en müsait yarış türüdür. 3 yukarı İngilizler 1800 kuma çıkıyorlar. 9 at var ama hani 3 tane ekürü var. Onları tek at gibi görürsek biraz daha at sayısı azalıyor. Yine de dikkat etmek lazım. 5 numaralı ben Geyikli ile başlayacağım. Uygun kilosuyla Ahmet Hasan Bayar aprentisiyle. Arkasından 4 numara Anadolu Prensi Burak Bektaş. 3 numara Irish Millions Ferit Yardımcı. 2 numaralı Pellegrine daha sonra ve son olarak 1 numaralı ekürlerden Bogata diyoruz. Yani 5, 4, 3 önceliktir. 2 ve 1 daha sonra düşündüğümüz safkanlar. Burayı kalabalık tutmakta fayda var. Burada hangi at gelirse şaşırmam. O yüzden sıralama 5, 4, 3, 2, 1 şeklinde oldu. Üçüncü koşu ikinci ayak handikap 15, 3 yaşlı Araplar 1700 kum 7 atın mücadelesinde. Burada ise 2 numaralı Debdebe ile başlıyoruz Ferit Yardımcı'yla. 2 tane rakibi var bize göre. 1 numaralı Ferhat Kardeş İsa Katar ve 3 numara Doğu'nun Karataşı Mehmet Emin Doğan. Yani sıralama 2, 1, 3 şeklinde ikinci ayakta. Ya çok fazla at koşmadığı için çok da fazla uzatmaya gerek yok koşularda. Gelelim 3. ayak şart 4 dişi. 4 yukarı Araplar 1200 kuma çıkıyorlar. Burada da 7 at start alıyor ki ekürleri tek at gibi görürsek 6 at aslında koşuyor diyebiliriz. Ve ben burada ekürleri tek atmayı düşünüyorum. 4 numaralı Kim Tutar Kızı Ferit Yardımcı'yla bankomuzdur. Safkan ekürüsü Durdur Beni'de de İsa Katar var. İkisinden de güzel bir yarış bekliyorum. 4 numara 3. ayak banko. Gelelim 4. ayak 5. koşuya. Burası handikap 14, 4 yukarı Arap atlarının 1700 kumda yarışı. Yine 6 at start alıyor. Favorimiz 1 numara Javaronok olacak. Rakibi ise 2 numaralı Ballı Yarim Burak Bektaş ve son olarak da 6 numara Yıldıray Bey diyoruz Ferit Yardımcı. Sıralama 1, 2, 6 şeklinde oldu 4. ayakta.
Beşinci ayak yine bir şart 5 2 yaşlı İngiliz taylarının 1200 kum yarışı 6 at start oluyor. Burada da 2 atla geçeceğiz. 1 numaralı Line Rebore. Bu safkanı geçen yarışında yine ön planda verdik. Koştuğu yarışların çoğunda tuttuğumuz bir safkan zaten. Ferit Yardımcı ile bir kez daha ilk etapta yazılır. Daha sonra ben beğendiğim bir safkan olan 3 numaralı Bay Şimşek'e de İsa Katar'la ilave etmek istiyorum. 1-3-2 atla geçmek istiyorum 5. ayağı. Ve son koşu şart 3, 3 çıkar İngilizler 1200 kumda start alacak. Yani günün ilk ayakla beraber son ayağı en zor yarışlar. İlk ayak ve son ayağı biraz 4 at 5 at tutup diğer ayakları 1-2 atla geçebiliriz. Son ayağı da biraz o yüzden dikkat diyoruz sürpriz anlamında. Favorimiz 2 numaralı King of Heaven Aziz Akdemir'le, rakibi 6 numaralı Auckland Ferit Yardımcı. 3 numara Kara Luxor Ahmet Hasan Bayar. 1 numaralı Mighty Wind her ne kadar bir müddet arası olsa da İsa Katar. Ve son olarak 5 numaralı Winkless Wind Burak Bektaş. Sıralama bu yarış için 2, 6, 3, 1, 5 şeklinde oldu. Evet, böylece 7 koşuyu da hızlıca tamamladık. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Unutmayın, son kararı kendi düşüncelerinize göre yapınız. Bizlerin verdiklerinin aynısını yapmak zorunda değilsiniz. Zaten bizler her gün altılı tutturuyor olsaydık burada olmazdık. O yüzden sizler de bu işin bileni olmaz zaten. Kendi düşüncelerinizle mutlaka değişikliklerinizi yaparsınız. Şimdiden herkese 3 tane yerli yarış programında bol şanslar dilerim.